İnsanın sadece yukarıdan görebilecekleriyle göz göze gelmek. Otto von Bismarck, Alman İmparatorluğu'nun ilk şansölyesi. Hamburg'da 34 metrelik heykeliyle dikkat çekiyor. Ancak bu noktadan ona tepeden bakılabilir. Bavyera eyaletinin koruyucu meleği Bavaria şimdi bu kadar yakın. Uçan bir kamerayla kaydedilen sıra dışı açılar. Fotoğrafçı Heiner Müller-Elsner, Alman ulusal anıtlarını göz hizasından fotoğrafladı.
Dieser ungewöhnliche Blick, den man gewinnen kann, man kommt einfach so dicht ran, man hat wirklich das Gefühl, man sitzt der gegenüber oder man unterhält sich von Angesicht zu Angesicht.
İnsanın kaydedebileceği bu en sıra dışı açıları yakalamak her zaman kolay değil. Neredeyse karşılıklı oturup yüz yüze sohbet eder gibi.
Und das ist, ich würde mal sagen, echt ein Privileg, das zu sehen.
Onları bu açıdan görmek bir ayrıcalık.
Und dann, wenn es gelingt, sehen es ja auch hoffentlich viele andere Leute.
Başarabilirsem onları herkes bu açıdan görebilecek.
Heiner Müller-Elsner, Almanya'nın Kassel kentinde serisi için başka bir anıtı da fotoğraflamak istiyor. 8 metre yüksekliğindeki Yunan yarı tanrısı Herkül'ün heykelini. Mimari yapısı nedeniyle heykel 2013 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine alındı. Fotoğrafçı her şeyden önce Herkül'ün anıta yansıyan karakterine önem veriyor.
Bu yüzler, bu karakterler.
Was sind das für Gesichter? Was sind das für Typen? Hier bei dem Herkules, der ist sehr bärtig, wild bewachsen mit Haaren offensichtlich.
Örneğin Herkül'ün sakalları ve saçlarıyla vahşi ruhu açıkça görünüyor. Ya da Romalıları yenen Herman.
Der Hermann, der ja die Römer geschlagen hat.
Onun çok katı biri olduğunu düşünüyor insan ama yukarıdan bakınca bebeksi ve yumuşak yüz hatları var.
Und da denkt man, das ist ein kerniger Typ. Und dann ist man da oben und dann hat er eigentlich ein Babyface und also ganz weiche Gesichtszüge.
İnsan böyle bir şey beklemiyor, görünce şaşırıyor.
Das erwartet man nicht. Dann sieht man das und denkt, Mensch, schräg, was haben die sich dabei gedacht oder warum sieht das so aus?
Ne düşündüğünü, neden böyle göründüğünü merak ediyor.
Büyük savaşçının yumuşak yüz hatları. Bu zıtlık tabii ki aşağıdan kolayca fark edilmezdi. Germania heykelinin bulunduğu Niederwald anıtında olduğu gibi. Heiner Müller-Elsner bu uçan kamerayı bir uzaktan kumandayla kontrol ediyor. Düğmeye her basışta makine bir fotoğraf çekiyor. Uzaktan bağlantıyı koparmamak için de bir yardımcıya ihtiyaç duyuyor. Eğlenceli görünen bu iş aslında oldukça riskli. Her uçuş için izin alınmak zorunda. Rüzgar ve hava koşulları uçan kamerayı düşürebilir. Orta menzilli bir araç için bile yüksek konsantrasyon gerekiyor.
Theoretisch ist es ein kleiner Jungentraum, aber es ist eben doch deutlich mehr Geld, was da oben hängt.
Bu aslında bir gençlik hayaliydi ama havadaki aygıt ondan çok daha değerli.
Und
Uçuşa hazır olduğumda ellerim hep terliyor ve her havalanışta mutlu oluyorum.
ich habe immer feuchte Hände, wenn ich fertig bin und bin über jede Landung froh.
Bu tabii ki daha çok pratik yapmakla alakalı.
Es ist natürlich eine Frage der Übung, man wird jedes Mal besser, aber es passieren auch jedes Mal oder können jedes Mal Sachen passieren, mit denen man nicht rechnet.
İnsan her defasında daha iyi olsa da bazen hesaba katmadığımız şeylerle de karşılaşıyoruz.
Fotoğraflar her defasında şaşırtıcı güzellikte. Kuzey Denizi'ndeki bu yat gibi.
Plaj kanepeleri havadan bir sanat eseri gibi görünüyor. Fotoğrafçının kendisi de uçan kameranın nasıl fotoğraflar çekebileceğini tahmin edemiyor. Yukarıdan her şey daha farklı görünüyor. Mallorca'nın sembolü olan katedral. Fotoğrafların çoğu gün doğumu ve gün batımı anlarında çekilmiş. Bu mükemmel anlar sadece birkaç dakika içinde yakalanabilir.
Je nach Flugbewegung, Wetterbedingungen kann man zwischen 6 und 12 Minuten in der Luft bleiben.
Kamera, uçuş hareketleri ve hava koşullarına göre 6 ile 12 dakika arasında havada kalabiliyor.
Und dann versucht man, so viel wie möglich zu schaffen.
Bu süre içerisinde en iyisini başarmaya çalışıyoruz.
Also genau senkrecht aus der Mitte, von oben ein bisschen versetzt.
Dikliği yukarıdan ortaya doğru ayarlıyoruz. Ama bu ışıkları yakalamak için acele etmek gerekiyor.
Man muss sich bei dieser Lichtsituation irre beeilen.
Yukarıya çıkarmak için 8 dakika uçurduğunuzda gökyüzü çoktan kararmış olabilir.
Man hat nicht, wenn man 8 Minuten, sag ich mal, geflogen ist, dann wieder hochgeht, dann sind die Dächer schon schwarz.
Zaman baskısı altında fotoğraf sanatı. Herkül'ün çekimleri sırasında da şartlar zordu ama aşırı rüzgara rağmen sonuç başarılı. Bir Yunan yarı tanrısıyla göz göze gelmek. Fotoğrafçı çalışmasından memnun görünüyor.
Das Faszinierende an Herkules ist, glaube ich, schon der Gesichtsausdruck.
Herkül'de şaşırtıcı olan yüz ifadesinin aşağıdan bakıldığından çok daha iyi olması.
Das ist schon noch mal besser, als man es von unten sieht. Ich finde das packend.
Oldukça heyecan verici bu benim için ve onun görüntüsü biraz da öfkelice.
Der ist ja auch leicht grimmig und das ist schon schön. Das ergänzt die Serie.
Bu parça seriyi tamamlıyor.
Also ich habe, ich sag mal, vom Softie Hermann bis zum grimmigen Herkules.
Daha yumuşak bir Herman'dan hiddetli Herkül'e. Güzel bir sıralama.
Das ist schon eine ganz schöne Bandbreite.
Heiner Müller-Elsner'in yeni projesi için de fikirleri var. Müller, memleketi Hamburg'u fotoğraflamak istiyor. Tabii gökyüzünden.